Evi beyaz bir konak geçer altından dere. Evi beyaz bir konak geçer altından. Derdiler sevduğum isteme diye. Ederim gülden güzeli yoktur, onun da var diken. Yalvaralım mi alay. Seni zalimin kızı yuvamı yıkacaksın sen yuvan. Kocan kalayı olsa bir
Ülkemizde Antalyalı komşularımız burada mı?
Narino ne ettim sevduğume narino, oy oy yüzüme bakar gider narino, yüzüme bakar. Elleri görebilir miyim? Aç kapıyı sevdum, yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım, saçına gül takarım, kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Geliyor geliyor, gelsin gelsin, geliyor geliyor, gelsin gelsin, geliyor geliyor, gelsin gelsin. Eller beraber, beraber beraber, kollar beraber, beraber beraber, tulum ile beraber, beraber beraber. Başındaki kuşi ne güzel bağlamışsın, ne güzel bağlamışsın. Oy oy sevdum, oy oy. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Ses vermedi, ağladım zar zar. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zar. Yok arkadaşlarım. Denizin dalgasını dereler savuşturur, oy dereler savuşturur.
Şarkı olsa, şiir olsa, sanat olsa, kültür olsa, bütün hayatımız böyle gülerek, eğlenerek omuz omuza geçse, tıpkı Muratpaşa'mızdaki gibi dostluğumuz, kardeşliğimiz bütün Türkiye'mize, bütün dünyaya yayılsa, hayat bayram olsa.
Yapabildiğimiz kadar, olabildiği kadar hayatımızı bayram kılan siz kıymetli komşularımıza çok teşekkür ederim. Muratpaşa'mızın Yöreler Renkler Festivali Türkiye'nin dört bir köşesinden ve dünyanın da farklı yerlerinden gelip Muratpaşa kentini oluşturan insanların biz beraberiz, omuz omuzayız, gönül gönüleyiz, birlik beraberlik içindeyiz. Türkiye'miz hepimizin, bütün insanlarımız, her birimiz birbirimize ve ülkemize ve kentimize sahip çıkıyoruz. Tasada ve kıvançta geleceğimize birlikte koşuyoruz, birlikte yürüyoruz dedikleri festivaldir. Kuzey'in çocukları Antalya'mıza çok güzellik katıyorlar. İyi ki varsınız. Karadenizler Antalya'mızın saygın, her yerde olduğu gibi ivecen, çalışkan, dikkatli, titiz, çabuk sinirlenen ama çabuk siniri geçen, çok da seven kıymetli komşularımız, çok sevdiğimiz komşularımız, varlığınızla Muratpaşa'mızı, Türkiye'mizi zenginleştiriyorsunuz. İyi ki varsınız.
Ben sıradaki dernek başkanımızı anons etmek istiyorum. Gümüşhane Şiranlılama Derneği Sayın Cemil Tombul. Başkanlarımıza, değerli belediye başkanımıza ve derneklerimize çok teşekkür